Yani anlayacağın krediyi ödeyemezsek arsaya el koyacaklarını söylediler. Şaka gibi ya. Kimseye anlatamadım derdimi.
Ya Filiz, açıkçası benim de pek umurumda değil biliyor musun? Her şey nasıl olsa olacağına varır.
Durumun ciddiyetini benden fazla kafaya takan da yok sanırım.
Bak Filiz, sakın yanlış anlama. Önemsemediğimden falan değil. Ya nasıl anlatsam? Ya şu son birkaç günde yaşadıklarım var ya. Bana çok büyük ders oldu. Anlatamıyorum hani. Az önce şaka gibi dedin ya. Hayatın şakası yok Filiz. Hayatın acı gerçekleri var. Rahman babayı kaybettim. Az kalsın Nermin'i de kaybediyordum. Hem de benim yüzümden. Ölüyordu kız. Ondan sonra ben yaşamışım, ölmüşüm, arsayı almışım, satmışım yani. Anlatabiliyor muyum?
Anlıyorum ya, çok iyi anlıyorum.
Bak Filiz, ben bu işleri bırakıyorum.
Hangi işleri?
Yani ne bileyim işte bu arsa marsa işlerini.
Saçmalama Mehmet, nereden çıktı şimdi bu?
Siz bu işi Hasan abilerle devam ettirin. Onlarla da konuşacağım zaten. Zorluk çıkarmazlar, anlaşırsınız.
İyi tamam da ne oldu şimdi birdenbire?
Ben kararımı verdim Filiz. Böylesi herkes için daha iyi olacak.